Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarımız? Bizler iyiyiz Allah'a şükür. Bugün makarna yapıyoruz arkadaşlar. Makarnalığımızı yoğurduk bir güzelce. Annem halletti hamurunu.
Verin bir taraftan.
Başladık bir taraftan yazmaya. Bayağı bir yazdık. Bir taraftan annem sendiriyor. Beraberce yapıyoruz arkadaşlar. Kış hazırlığına devam. Olmadı mı?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz sevgili takipçilerimiz? Bizler iyiyiz Allah'a şükür. Makarna yapıyoruz. Kızımla, kızımla, gelin kızımla, ikisinden. Gülerimle, Feray'ımla. Ceren'im de çekiyor. Sizler nasılsınız bakalım? Böyle bizler devam. Veriyoruz mu kızlar?
Ver ver. Seninki olmuş. Benimki biraz daha
Ama küçük gibi bu.
olmuş gibi duruyor.
Dur.
Değil mi?
Biraz. Dur. Bir dahakine büyük yapayım şu an bunu.
Küçük mü olmuş?
Aha çok.
Biraz daha çekelim.
Hadi sen de onu. Diğer de büyükçe.
Hamur mu veren? Bunu mu veren?
Ha.
Al sen bunu çek. Ben bunu da büyüteyim. Al.
Arkadaşlar biz böyle her gün kendimize bir şey buluyoruz artık. Çok seve seve yapıyoruz. Hep beraber cümleyle yemek nasip etsin Allah'ım. Çok güzel bu işler, hamur işleri. Alışkın olunca her sene ben bunu ille yapacağım. Eşim çok sever. Bu olsun, o buna bir şey olmasın. Bir tepsi, bir borcam bir şey. Cevizli veya süt kaymaklı. Yeme de yanında dur. Çok güzel oluyor. Baksana kesmesi de öyle kırt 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 keseceğiz.
Oldu.
Uşağım biraz daha büyüdüm, küçük gibi.
Küçük mü oluyor?
Aha. E, bez getirmemiş buraya.
Burada bez boşaldı. Şunu ferahlayalım.
Yok silme diyor, sofra silme. Masa silme, şey silme de.
Tabii mi? Orada var ya şey. Süzgeç var ya.
Hadi biraz daha çevir. Aferin kızlarıma benim. Verin bakalım.
Olmadı ki benim bir tane yerim.
Sen de merhaba arkadaşlar. Tamam. Samat mı derler bu? Ağzı.
Sen bunu bir iki kere daha çekelim.
Samat derler.
Al bakalım. Bayağı oldu.
Sen bir şey misin? Ben o zaman. Ben beceremem ki.
Niye?
Yok. Bak çok kolay. Canımız küçük ya.
Tamam. Ama bir ayağa kaldırmasaydım.
Yok. Ne var? Gel şuraya.
Bayağı oldu herhalde.
Aha. Arkamdan geçer misin?
Bunun üzerine lavaş koymuş.
Başladı mı?
Yanlış üstünde.
Arkadaşlar. Biz devam. Şimdi deniştik. Feray'ım pişirecek. Gülerimle beraber yazacağız arkadaşlar.
Bayağı bir yazdık, azalıyor artık. Azaldı. on beş yirmi tane yazdık herhalde.
altmış bezi yaptık arkadaşlar. Birazını yoğurtlu keseceğiz. Üçgen. Birazını da normal erişte. Nasıl gidiyor yavrum? Kızlar nasıl gidiyor?
Ya. Bunda kaç tane vardı bu biraz?
Aha. Azaldı. Şöyle ben seni. Bana bir
Ah.
Ne kadar oldu? Şimdi pısırarken üstünden pısıracak. O kocaman şeyini yapamazsın şu an sen. Hiç olmayan.
Öyle mi?
Aa, çok zor oluyor. Bak şimdi. Şimdi ters tutmuşum. Şöyle yapacağım. Hah, bu kadar güzel değil. Bak bismillah. Aferin kızım. Bunun arkasından da bir kamera arkasında da gülüp duruyor. Sen bak bana.
Mehmet Efendi sen ne yaptın bakalım?
Kimseye bir şey yapmadım karşıdan.
Karşıla mı? Nasıl gidiyor işler?
Tam bir Kamil yine.
Aa,
Hamdolsun.
kayınço seni de hep beraber muhabbet edin diyor.
Anne yeter mi bu?
Yeter ya.
At, ay çok sıkı.
Çok bile oldu az. O kadar
Hiç öyle olmayacak ya. Hemen alt üst alt üst alt sık sık.
o kadar aksıramayacak bile.
Hı hı. Şimdi yağlayabilirsin.
Ben verem de bu peziler küçük. Benimki oldu ben
Dur, ben bana.
Yalnız. Tamam. Ben vereyim vereyim. Al.
Sonra mı sıcak?
Oraya koyunca hızlı hızlı serce hiçbir şey olmaz. Yapışma tehlikesi. İşte. Biz yazmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Birimiz yazıyor, birimiz pişiriyor. Bugünlük de böyleydi arkadaşlar. Kış hazırlığı, makarna yazıyoruz. Kesimini de çekerken gösteririz arkadaşlar. Bu vlogumuz da bu kadar olsun dedik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar Allah razı olsun hepinizden. Yorum yapan, like atan, seven sevmeyen hepinizden Allah razı olsun. Yeniden görüşmek üzere başka videolarımızda. Hoşça kalın.